İbrahim Karagül. Taliban Kabil'e dayandı, Afganistan'ı teslim aldı. A B D Orta Asya'da çöktü. Türkiye'deki Afgan krizini İran istihbaratı planladı, içerideki unsurları yönetti. Yine aynı ihanet. A B D'nin ani çekilmesiyle Taliban çok hızlı biçimde Afganistan'ı kontrol altına almaya başladı. Eyaletleri, sınır kapılarını, şehirleri şaşırtıcı bir hızla ele geçirdi. Özbekistan, Kırgızistan, İran sınırlarına yerleşti, Kabil'in çevresine ulaştı ve dün itibarıyla Kabil'in dış mahallelerine ulaştı. A B D'nin kurduğu Kabil yönetiminde büyük panik var. Çünkü Kabil düşünce hiçbir yerde tutunma imkanları kalmadı. Bu yüzden tahliye hazırlıkları günler öncesinden zaten başlamıştı. A B D'nin Kabil'de kurduğu Afgan siyasilerin ve bürokrasi çalışanlarının akıbetleri ne olacak belirsiz. Taliban hiç kimseden intikam alınmayacak. Kabil'e giren Taliban savaşçılarına dün şiddetten kaçınmaları, şehirden çıkmayı seçen herkese güvenli geçişe izin vermeleri ve kadınları korunaklı alanlara taşımaları emri verildi. Bu korkuyu biraz olsun hafifletti. Dün yayınlanan bildiride İslam Emirliği bütün savaşçılara Kabil'in kapılarında önünde durma ve şehre girme teşebbüsünde bulunmama emri veriyor. Hiç kimseden intikam alınmayacak, askeri ve sivil alanda Kabil hükümetine hizmet etmiş herkes affedildi ifadeleri kullanıldı. Kabil'de panik, A B D ile çalışanlar can derdinde. iki bin bir yılından bu yana işgalci A B D ile işbirliği yapanlar can derdine düşmüş durumda. On binlerce mülteci için artık Kabil'de güvenli değil. Kabil bürokrasisi ülke dışına çıkmanın yollarını arıyor. Bir kısım dün Pakistan'a geçti, alt düzey çalışanlarda ise büyük panik var. Hepsi işgal güçleriyle çalıştığı için vatan haini ilan edileceklerinden korkuyor. Görünüşe göre Afganistan'da Taliban'ın karşısında duracak hiçbir güç kalmadı. Zaten kimse direnmedi de vilayet merkezleri aslında savaş olmadan el değiştirdi. A B D'nin kurduğu ordu boş çıktı. Hiçbir yerde direnmedi, kitleler halinde üslerini Taliban'a terk etti. Askeri mühimmat ve silahlar Taliban'a teslim edildi. Taliban geri dönmedi, A B D iki büyük coğrafyada çöktü. A B D, İngiltere, Hollanda, Norveç, İsveç gibi batılı ülkeler panik halinde elçiliklerini boşaltıyor. Bazıları ülkedeki vatandaşlarını tahliye etmek için askeri birlik gönderdi. Bundan sonra ne yaparlarsa yapsınlar, A B D ve Avrupa'nın Afganistan'da tutunmaları artık mümkün değil. iki bin bir yılında Afganistan'ı işgal edenler, rejim ve ordu kuranlar, Taliban'ı bitirdik diye canlı yayında katliam yapan A B D ve batılı ordular Afganistan'ın yirmi yılını çaldı. Gelinen durum Taliban geri döndü, hem de daha güçlü biçimde.
Afganistan'da bir model oluşturarak işgal ettiği ülkelere uyarlamaya çalışan A B D'nin Karzai modeli çöktü. on bir Eylül saldırıları ile işgallere başlayan, mesela Irak'ta tarihin en ağır insani kıyımlarını yapan A B D'nin Orta Asya ve Orta Doğu'daki işgal ve rejim değişikliği projelerinin tamamı çöktü. Taliban geri dönmedi, A B D iki büyük coğrafyada çöktü, asıl mesele bu. A B D jeopolitik olarak iflas etti, bunu tartışmanın zamanı geldi. Bu haliyle Taliban'ın ilerleyişinden Afganistan'ın ne olacağından çok, A B D'nin kaybedişlerini, jeopolitik iflaslarını, rejim değişikliğini ve ulus yaratma projelerinin çöküşünü, dünyanın merkez coğrafyasındaki güç kaybını, bu kaybedişin devam edeceğini görmenin ve tartışmanın zamanı geldi. Taliban ilerleyişi devam ederken Afganistan'ın komşuları da pozisyon belirlemeye çalışıyor. Çin ve Rusya Taliban yönetimini tanıyacak. Hindistan gibi ülkeler de tanıyacak. Eminim bir süre sonra A B D ve Avrupa'da tanıyacak. Çünkü Afganistan'daki durum Taliban'ın da Kabil yönetiminin de üstünde. Bir büyük coğrafya denklemi söz konusu çünkü. Öyle sanıyorum ki Taliban'a iki bin birdeki gibi davranılmayacak, çatışma yerine onunla uzlaşmanın yolları denenecek. El-Kaide, Taliban sadece bahaneydi. A B D Asya'da Batı garnizonu kuruyordu. Afganistan, Orta Asya'nın güney kapısı. Tarih boyunca bütün imparatorluklar burayı denetim altına almaya çalıştı, hiç kimse başaramadı. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ülkeyi işgal etti, Rusya Hint Okyanusu'na ulaşacaktı, Afganistan'dan sonra Pakistan'ı işgal edecekti ama bu işgal Sovyetlerin çöküşüne yol açtı. iki bin bir yılında A B D işgal etti, El-Kaide ve Taliban sadece bahaneydi. A B D hem Rusya'nın güneyine hem Çin'in yanı başına güçlü Batı garnizonu kuracaktı. Orta Asya ve Güney Asya'da büyük bir jeopolitik adım atıyordu. Batı, Büyük İskender olarak ikinci kez bölgeyi işgal ediyordu. Küresel imparatorluğun en önemli kalesini inşa ediyordu. Rusya, Hindistan, Çin üçgenine yerleşiyor, üç büyük ülkenin ortasına kuruluyordu. Çünkü A B D bir dünya imparatorluğu kurmaya girişmişti. Üçüncü büyük oyunda A B D Orta Asya'yı da kaybetti. Ama o da başaramadı ve şu gerçektir, Afganistan yenilgisi ki A B D bu ülkede yenilmiştir, A B D'nin gerilemesini besleyen önemli faktörlerden biri oldu. Sovyetlerden sonra A B D de kaybetti. Bu işgalin ağır faturalarıyla mutlaka yüzleşecektir.
A B D'nin kaybı sadece Afganistan olmayacak. A B D ve Avrupa aslında Orta Asya'da kaybetti, Güney Asya'da kaybetti. Rusya'yı çevreleme, Çin'i dizginleme hesaplarında kaybetti. İşgal hesapları Taliban ve El-Kaide meselesi değilse, işgal hesapları Afganistan'la sınırlı değilse, yenilginin sonuçları Taliban'la, Afganistan'la sınırlı olmayacak. Siyasi tarihin büyük oyunu Rusya ve İngiltere arasında Afganistan ve çevresi üzerinden biçimlendi. Bu birinci büyük oyundu, Sovyet işgali ikinci büyük oyundu, A B D işgali üçüncü büyük oyundu. Türkiye'yi bölgeden uzak tutmak isteyenler oyunu içeride kuruyor. Şimdi oyun yeniden kuruluyor. Rusya, Çin, Hindistan, A B D, İngiltere, Türkiye, Pakistan, İran bu oyunda yerini alacak. Ama A B D ve Avrupa'nın uzunca bir süre Afganistan'da bir etki kuramayacağı artık bir gerçek. Türkiye'nin Afganistan yaklaşımı çok öne çıkacak. Pakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan'la Türkiye-Afganistan konusunda yakın çalışacak. Türkiye'nin Libya ve Karabağ Savaşı'ndan sonra Orta Asya ve Afganistan'daki ortakları oldukça dikkat çekici olacak. Afgan mülteciler meselesi tamamen bu güç mücadelesiyle alakalıdır. Türkiye'yi bölgeden uzak tutmak isteyenler oyunu Türkiye içinde kuruyor. İç kamuoyu baskısına yatırım yapıyor. Bu konu mülteci meselesi değil, mülteciler üzerinden bir güç mücadelesidir. Afgan ve Suriyeli mülteci provokasyonunu İran yapıyor. Hem Suriyeli mülteci hem Afgan mülteci meselesinde İran'a dikkat çekmek istiyorum. Her ikisi de Türkiye içindeki İran uzantıları üzerinden provoke ediliyor, yönetiliyor. Türkiye'yi Suriye ve Afganistan'da zora sokup elini kolunu bağlama amacı taşıyor. Bu haliyle İran, Suriye'de yürüttüğü Türkiye ile dolaylı savaş stratejisini, ki bunu Halep'te gördük, Afganistan'da da başlatıyor olabilir. Hatta kaos daha da artarsa İran'ın Afganistan içlerine müdahil olacağını düşünüyorum. Türkiye'nin de böyle bir durumda ülkenin kuzeyinde Güney Türkistan, Türk Cumhuriyetleri ile ortak operasyona girmesi, bunun hazırlıklarını yapıyor olması muhtemeldir. Türkiye içindeki İran unsurlarına çok dikkat. Ne yazık ki Afganistan ve Orta Asya'daki yakınlığımızı Türkiye içinden vuruyorlar. Bazı siyasi partiler, içerideki İran unsurları bunu bir iç güvenlik meselesine, bir siyasi istikrarsızlığa dönüştürebiliyor. Buna çok acil bir önlem alınması lazım. Erdoğan'ı devirme, Türkiye'yi durdurma projesi küresel bir projedir. A B D ve Avrupa bunu çok denedi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan denedi, şimdi İran deniyor. Suriyeli ve Afgan mülteci meselesi konusunda kamuoyu acil aydınlatılmalı ve bu yönde önlemler alınmalı. Bir büyük hesabın daha içeriden durdurulmasına izin verilmemeli. Kimse Türkiye'nin yolunu kesemez, içeride de dışarıda da.
A B D Orta Asya ve Orta Doğu'da çöküyor, Afrika'da çöküyor. Bütün gücünü Güneydoğu Asya'ya yoğunlaştırıyor ve savunmaya çekiliyor. Türkiye yirmi birinci yüzyılın sürpriz gücü olarak öne çıkacak, çıktı da. Bunun içeriden durdurulmasına izin vermeyelim. Afganistan sadece Afganistan değil, sadece Taliban değil. Afganistan, Orta Asya, Güney Asya demektir. Öyle mülteci tartışmasına indirgenemez. Öyle İran istihbaratı ve içerideki İran uzantılarına indirgenemez. Bizi hem Suriye'de hem Afganistan'da vurmalarına izin verilemez. Çünkü bunlar Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'dı, Ege'de Yunan oldu, Libya'da Hafter ve Fransa oldu. Doğu Akdeniz'de A B D ve Avrupa oldu. Bunlar hiçbir zaman Türkiye olmaz, olmayacaklar. Kimsenin Türkiye'nin yolunu kesmesine izin veremeyiz. İçeride de dışarıda da. Yoksa bu yüzyılı tamamen kaybederiz. Çünkü Türkiye'nin çok büyük hesapları var. İbrahim Karagül.